Tab çekeyim mi? Biz yorumlara yazın bakalım. Taps'ın yeni gizemli bölümleri stoklarımda var. Ama atmıyorum. Neden? Çünkü izlenmiyor. İzlenmeyecekse ben niye atayım? Yani. Şunun fiyatıyla bir oynayalım hele ya. Adamlar kapış kapış götürüyor. Hele bir iki. Tamam. Yaptık değil mi lo? Vallahi. Sıkıntı kardeşim. Geldim geldim. Geç. Bunlar yok mu oluyor lan? Vallahi yok oluyorlar. Çok akıllıca. Zaten böyle bu oyundan bunu beklemek de iyi. Bir kuruş fazla verek bari adamı. Yazık olmasın o. 31. Bu ne oynamın mantığı güzel de. Play Store'a böyle şeyler nadir nadir geliyor ama. Adamlar tamamen gözden kaçırmış da. Biraz insanı köleleştiriyor, öyle bir sıkıntısı var. Bir de annemin bana 50 lira vermeme sıkıntısı da var. Bana dua edin de şu 50 lira bir gelsin ya. Allah'ım inşallah gelir yapma.
AVM
Türkiye'de Roblox açılırsa aslında bir şey değişmeyen ha var ya.
Ne?
Bence bir şey de değişecek. Bak ne değişecek? Türkiye'nin bir oyunla işbirliği yaptığı dünya çapında ses gelecek. Böyle yabancı kanallarda Türkiye anlaşma sağladı falan filan. Hani bence bir yandan güzel olacak. Çünkü Türkiye'nin kendi alanını tanıtması lazım. Şimdi bu oyunu açarsa yani dünya çapında ses gelir. Türkiye yasağını kaldırdı. Türkiye Roblox'u seviyor gibi.
Ben Roblox'a girip
Hani.
Ben Roblox'a girebilirim.
Ama abi popüler bir oyun olduğu için yani nadir yasaklardan biri.
Sen niye giriyorsun?
O ülke bu oyunu yasaklamaz. Biz yasağı kaldırdık hani. Diğer ülkede aracılık yapacağız. Anladın? Ana stoklar yine bitmiş ya lan. Neyse yapacak bir şey yok. Bunu da Şeyman ağzına sokarız. <laughs>
O ne?
Aa, bırak. Evet bunu bir alalım.
Ya ben de
Evet şunu bir koyalım.
Roblox mu?
Koyalım şunu. Açalım. Aa. Lan yeşil lan. Allah'ım ya ben iyice kafayı yedim ya. Bir tek ben yemedim diyordum. Ben de yedim ama. Hayat adaletsiz. Hayat bencil. Hayat bana 50 liram vermedi. Ben de onun 50 lirasını alacağım. Burası kutu cenneti oldu ya. Hepsini Şeyman midesine gömeceğim. Allah bak. Çekilin, çekilin. Seslendirmem video büyük değil mi? Bak büyük değil mi? Minecraft seslendirmede Berkay kadar iyi olamam ama belki yani olamam. Ben seslendirmede kötüyüm bir kere. Şu an bile benim sesim size bebek gibi geliyor bak %100.
Bayağı bir sıkıntısı var. Allah'ım ya, bunlar bekliyorlar. Ben açtım dedim mi size ya? Soruyorum, dedim mi? Adamlar yani tren sırasına dönmüş burası. Ne olmuş? İstanbul sırasına dönmüş burası. Metro sırası mı diyeyim artık ya? Benim bütün işi ben yapıyorum bunu. Bari şuraya bir kasiyer alalım arkadaş. Allah Allah. Şu oyunlarda bir kasiyerim olmadı be. Geliyorum arkadaşlar. Etraf biraz pis. Ama bir tek burada ben çalışıyorum. O yüzden güzel hırsızlık yapabilirsiniz. Adamlarda öyle bir akıl yok. Bunlar yapay zeka olduğu için ama neyse. Alalım. Roblox'ta böyle şeyler yok ha. Roblox mu deseniz tabii ki Roblox derim de. Şimdi Play Store sektörüne böyle. Mesela acaba şeydir. AVM tarzı oyunlar neredeyse hiç gelinmiyor. Bulunması zor bir nimet yani bu. Bazıları için ama kimse oynamamış. Neyse. Google'a yazmadıkları içindir herhalde. Ben incelemesini yapıyorum, hem yılbaşını kutluyorum. 50 lirasız giriyorum. Lütfen bana destek olun da bari biraz mutlu olayım ya. Şu videolarımı biraz beğenmeye çalışın önce. Seslendirmem evet kötü ama yapacak da bir şey yok. Kendimi deniyorum arkadaşlar. Umarım bu video size sağ salim ulaşabilir. Yoksa ölmüşüm demektir. Artık neden bilmiyorum. Siz bilirsiniz ama. Adam artık ben robot kasiyere döndüm lan. Tık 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 veriyorum adama. Dijital kasiyere döndüm. Robota dönüşsem de kurtulsam.
Bir de eğlenceli ve dolu dolu geçse çok iyi olacak. Kanalda büyük bir düşüş var sanırım. Önceki ayarlara nazaran biraz takipçi sayısında sıkıntılar veriyorum. En son kişi Albert var ya. O bayağı iyi görmüş. O tarz bir şey yapmaya çalışacağım aslında ama öyle kısa benim yapabileceğim pek fazla içerik türü yok. Ve ben İngilizce öğrenmeye bile zaman ayıramıyorum ya. Ya ne kadar çok eşya varmış. Buradan zengin olmazsak da artık neydim ben? Ben bir de hep yükselişte olan yiyecekleri almıştım. Ona rağmen şu an hızımız hiç hayra alamet değil yani. Daha ne kadar çalışacağım abi ben? Ben daha ne kadar çalışacağım burada? Yeter mi? Yok, bitirmeyeceğim yine. Dur. Bırak. Oo iyi, iyi, güzel. <laughs> Delireceğim ya. Bir tane bir tane bırakmışlar adamlar. Neyse alsınlar bana ne. Şunların fiyatıyla bir oynayalım. Artık 2'yi vermek lazım ya. 2 önemli, 2. 2 yapınca en azından büyük büyük paralar kazanabiliriz. Hani aslında çok da bir şey değişmiyor ama biz yine de yapalım. Böyle. Fiyatlarda küçük küçük zamlar yapıyoruz. Çekil. Bakalım ne alacağız. Ne alabiliriz? Offices hala yok mu? Offices gelsin artık. Star. 60 dolar 6 saat. 60 dolar 60 saat. Tamam. Okey. Bunları okuyayım da fiyatları biraz pahalıymış. Yani 72 dolarlığını okuyayım ya. Bir de yılbaşı süsü gelmiş. Alalım bari. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Tamam, gelsinler. Artık bir günü bitirelim.
Ürünlerimiz hala var, o yüzden sıkıntı yok. Açız, gelin arkadaşlar, açız. Maşallah deli dana gibi doluşmuşlar. Asansöre öyle bir çıktılar. Gelin arkadaşlar. Burada her bir tane de meyve var, alabilirsiniz. Çok lezzetli, sulu sulu. Gel sizi geldi süslerimiz de. Anne süslerimiz nerede? Oğlum bu kutular benim işimi zorlaştıracak ha. Ben bu kutuları artık bir atacağım. Ama uzun sürer. Ama uzun sürecek ha. Ne yapsak, böyle mi bıraksak şimdilik, bence de. Müşteriler dolaştı. Ya bunlar nereye geliyor ben anlamıyorum ya.
Çok soğuk ya.